Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, iki hafta önce bir paylaşımda bulunmuştum. Yaz döneminde daha az e, video yayınlıyorum. E, destek bölgelerine yakın e, şirketlerden bir anlatım gerçekleştirmiştim. E, trendi de olumlu olması benim için çok çok önemli. E, özellikle haftalıkta e, hareketli ortalama yirminin üzerinde olmasını istiyorum şirketlerde. E, bugün de yine teknikte e, beğenmiş olduğum destek seviyesine yakın e, ufak da geri çekilmeleri e, daha da güzel hale getirecek e, altı tane şirketten bahsedeceğim. E, öncelikle BIST yüzde durum nasıl, ondan şöyle bir bahsetmek istiyorum. Bir de beğeni hatırlatmasında bulunalım. Beğenileriniz, yorumlarınız e, kanala güç katıyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Hemen şöyle başlayalım. E, BIST yüzün dolar bazlı grafiği bizim için çok çok önemli. E, özellikle bakın geçmişinde tepe bölgeler oluşturduğu şu kanal bandına temaslar e, gelmişti. Bu bölgenin güçlü çalışmasını e, beklediğimi belirtmiştim. Son e, işte paylaşımda bundan bahsetmiştik. Güzel bir atak geldi. Tekrar e, yirmi e, hareketli ortalamasının üstüne attı. E, bu e, güzel bir durum. Trend şu anda e, olumlu durumda borsamız için. E, Anti-Gartley e, formasyonu da bakın şu e, harmonik e, formasyonu da e, olumlu bir görüntü veriyor. Potansiyel e, söz konusu e, burada üç yüz otuz iki dolara kadar e, hedef veriyor. E, bu formasyon bakın düşen e, trend formasyonu Black Swan mesela T birine ulaştığından dolayı hani bu süreci tamamlamış durumda. E, borsamızla ilgili e, süreci olumlu görüyorum. Bundaki önemli etken de şirketlerimiz e, sayısı borsada çok arttı. E, Borsamız primsiz kaldı. Çok fazla primsiz şirket var. E, bu değerler çok e, düşük kalıyor arkadaşlar. Bu kadar halka arza yeni rekorlara gitmesi gerekiyor borsamız. E, siyasi haberlerden kaynaklı sürekli bir çalkantı içerisindeyiz. Bir istikrar yakalayamadık. Umarım o, o süreçler bir gelir. E, çünkü e, yani şirketlere ortak olmak asıl yatırımın temelini oluşturuyor arkadaşlar. Emtialara vesaireler bunlar da tabii ki bir yatırım aracı ama e, üretimin kapısını e, açmıyor. Asıl e, şirketlere ortaklık e, büyük kazançların ve yatırımın önünü açmakta. E, bu noktada e, umarım artık borsada da güzel bir atak gelir. Evet, anlatımı yapacağım ilk şirket A R D Yazılım. E, teknikte süreç olumlu. Neden olumlu diyorum? Çünkü e, hareketli ortalama yirminin bakın burada iki tane üzerinde pozitif kapama gerçekleştirmiş durumda. Daha öncesinde bakın böyle ralliler şurada ikinci pozitif şöyle ralliler verebilmiş. Bu hemen olacak anlamında değil ama e, süreci daha e, olumlu dönemde yakalamak. Yani düş, e, düşen trendlerin e, dostu olmak yerine böyle e, olumlu trendleri de e, sürece dahil olmak daha önemli. E, Yoksa hani çok malı taşıttırabiliyorlar. Bu da bizleri çok yorabilmekte. E, bu süreç tekrar e, negatif yöne gidebilir mi? Olabilir ama e, bu riski azaltma anlamında e, önemli durum. Hareketli ortalamanın üzerindeki süreç. E, yine günlük grafiğine baktığımız zaman da ise arkadaşlar yine burada e, bulutun üstüne attığını görmekteyiz. Burada Ichimoku bulutunu görüyorsunuz. E, bu sürecin üzerine attı. E, şuradaki düşen trend e, formasyonunun da bakın şu bölümde düşen trend formasyonu da iyice sıkıştı. Yani bir miktar geri çekilmesinin E, açıkçası benim nezdimde e, pek bir önemi yok. Yani böyle yirmi beş buçuk liralara doğru geri çekilmeler e, büyük resimde önemli görmüyorum. A R D yazılım için yüksek potansiyelli bir şirket. Tabii ki kişisel görüşlerim arkadaşlar bunlar. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Sizler de e, biraz vakit ayırın. Yatırım yapıyorsunuz, paranızı veriyorsunuz. Yani alın teri, emeğinizi e, burada işlem açıyorsunuz. E, o yüzden birazcık da vakit e, harcamak gerekiyor. İkinci şirkete haydi geçelim. İkinci şirket Deva Holding. Deva Holding'de de bakın burada hareketli ortalamanın üzerine büyük bir pozitif kapama e, ve e, burada bu hafta negatif oldu ama bakın üste kapandı. Yani burada tutunuyor, bir pullback hareketi var. Gelecek haftanın süreci çok çok önemli. Butterfly formasyonunu görüyorsunuz. Çok büyük bir formasyon var. Hedefleri de çok büyük bu formasyonun. E, bu noktada da e, R, e, özür dilerim, Deva Holding'in de potansiyelini yüksek görmekteyim. seksen liralar ilk hedefleri ama e, formasyon gereği yüz iki liralara kadar da bir e, potansiyel e, var e, Deva Holding için. Ben çok daha yüksek beklentilerim var ama bu orta ölçekli hedefler olarak söyleyebilirim. Bakın dört kat primli şirketken e, şu anda e, piyasa değeri e, öz sermayesinden iki kat daha artmış. Yani bugün bu şirket fiyatı dört kat artıyor olsa, hiç öz sermaye değişmiyor olsa bakın tam şu iki ortalamasına gelecek ki öz sermayesini de e, harıl harıl büyüten bir şirket Deva Holding. Sektöründe öncü e, ilaç firması, e, bu noktada da e, çok potansiyelli görüyorum Deva Holding'i. Hemen devam edelim arkadaşlar. E, günlükte trendi de olumlu. Hemen şöyle gösterelim size. Yine bulutun bir kesişimi var. E, burada büyük üçgen formasyonları var arkadaşlar. Hani bir miktar geri çekilse de artık güçlü desteğine çok yakın. Nereler? elli üç lira. Zaten çok güçlü desteği bu şirketin. Artık buradan e, atağını bekliyorum. Bu sıkışmanın artık patlaması e, gelmesini bekliyorum Deva Holding için. Evet arkadaşlar, e, üçüncü şirkete geçelim. İzmir Demir e, Çelik Sanayi. E, yüksek potansiyelli ama çok volatil bir şirket. E, büyük e, yani bakın şöyle ataklar yapabiliyor. Şöyle atak yapıp sonra böyle düşmeler var. O yüzden zamanlamalar çok çok önemli. E, bu şirketin piyasa değeri bölü defter değeri sıfır ellilere kadar geldi. Yine iki kat e, piyasa değeri daha yüksek bu şirketin e, borcu çıkmış varlıklarına göre. E, baktığımızda yine e, burada hareketli ortalamanın üzerinde iki tane pozitif durum söz konusu. E, bu durumu önemsiyorum. Bakın ne kadar büyük ralliler gelebiliyor bu süreçlerde destek bölgelerinden. Bakın şurası bile güzel bir kazanç. Destekten aldın yüzde otuz verdi kırk günde. Yani güzel bir e, miktar. E, burası zaten çok büyük. Şuranın miktarına baktığımızda şurası yüzde yüz seksen, yüzde otuz üç günde. Şu anda da süreç bir pozitif e, rally süreci başlangıcında olabilir. Baktığımızda yine günlükte bakın bulut üstünde bir süreç var. Bulutu burada kıramamış. E, artık e, kırdığı bir dönemdeyiz şu bölümde. Bakın kıramadığı dönemleri görüyorsunuz. Burada bulutun bulunduğu bölge. Umarım e, kafa karıştırmıyorumdur arkadaşlar. Ben net görüyorum ama videoda belki pek anlaşılmıyordur. E, kusura bakmayın. E, sürecini olumlu görüyorum. E, İzmir Demir Çelik için. Zaten burada güçlü bir bant var.
E, bakın destek bandı var. Buraya da çok yakın bir bölgede yer e, almakta. Dördüncü şirket e, Avhol koduyla Avrupa Yatırım Holding. E, yine bu şirketin burada üçgen formasyonunu bakın kırdı. Bu formasyonu kırıp büyük bir atak ve pullback'e geldi. Yani e, çok yüksek potansiyel barındırıyor açıkçası e, Avrupa Yatırım Holding. Piyasa değeri bölü defter değeri de bakın yirmi yedi kat dönemleri varmış. Hani beş altı katların bile e, olduğu dönem var. Şu anda e, öz sermaye kadar piyasa değeri var. Baktığımız zaman yine Bollinger Orta Bandı'nın desteğinde yer almakta. Güzel bir bölgede yer alıyor e, şirket. Altında bolca destekleri var ve e, bu, bu pullback sürecini de çok olumlu görüyorum. E, Avhol koduyla Avrupa Yatırım Holding'de. Evet, bir diğer şirkete geçelim. Bir evet, diğer bir diğer şirket e, İş Girişim Sermaye Yatırım Ortaklığı e, İ S G S Y koduyla arkadaşlar. E, yine trendi olumlu şirketlerden bir tanesi ki büyük ralliler veren bir şirketten bahsediyoruz. Böyle ralli boyları çok büyük ve aslında geçmişine göre çok büyük kazançlar elde ettirmiş bir şirket. Bakın pandemide iki buçuk lira olan şirket şu anda e, otuz dört liralarda ve piyasa değeri bölü defter değeri pandemi sürecinin bile altında olduğunu görmekteyiz. Yani bu şirket otuz dört lirayı çok güzel taşımış kazançlılıklarıyla, öz sermaye büyütmeleriyle. O yüzden zaten uzun vadede potansiyelli bir şirket olarak görüyorum. Yine Bollinger Orta Bandı'nın üzerinde ve Ichimoku bulutunun üstünde olmasıyla beraber aslında en kuvvetli trendi pozitif şirketlerden bir tanesi İş Girişim Sermaye Yatırım Ortaklığı. Yine burada bir düşen trend var. Buradaki yükselen trendle sıkıştığı bölgeye az kalmış durumda. Hani altında da bir Ichimoku bulutu desteği var. Hani buradan mı tekrar atak yapar? Bu bölge benim için önemli bir bölüm oluşturuyor. Zaten ben de bir alarm otuz bir lira on kuruşa bir alarm e, atmışım. Hani olur ya, sarkarsa bir iğne atar vesaire. Hani e, sinyal vermesi için orada alarmım var. E, alarmlar da önemli arkadaşlar. Hani e, süreçleri daha hani kendi nazarınızda daha ölü fiyat gördüğünüz bir bölgeye e, atarsanız e, bu süreçlerde gerçekleştirdiğinde daha e, gönül rahatlığıyla almış oluyorsunuz. Çünkü vaktimiz olmuyor. İşten güçten her zaman vakit olmuyor. O yüzden alarmlar da çok çok önemli. Evet, e, son şirkete geçeceğim. Son şirkete geçmeden önce de e, mesela A R D yazılımın Investing'de yapay zeka tarafında asistanda bize raporunu e, hızlıca sunabiliyor. Buraya sadece A R D yazılım hakkında görüşleriniz neler dediğimde şirketle ilgili yüzde kırk yedi potansiyel barındırdığını belirtiyor şirketin. Aynı zamanda iki bin yirmi beş yılı için öngörülen hisse başına kazanç yüzde seksen dört büyüme beklentisi var. Gelir artışları yüzde yirmi e, durum var. Çok güçlü e, atak bir e, finansal e, durum söz konusu e, A R D yazılım için. Burada e, büyüme verilerini vesairelerden bahsetmiş. Finansal sağlığı, cari oranı bir nokta iki makul demiş. Hani en azından size de yardımcı oluyor. İyi, kötü, hani yapay zeka tarafına da sorunca e, sayısal değerler içerisinde daha kaybolmamanızı sağlıyor.
Pro Plus beş yüz tane soru sormanıza e, imkan tanımakta. E, şirketle ilgili yüksek potansiyel olduğundan bahsediliyor. E tabii ki şu anda fiyatlar çok düştüğünden dolayı bir uyarıda bulunmuş e, şirketle ilgili. Ama büyüme beklentisinin yüksek olduğundan bahsediliyor. E, son bir yılda sert düşüş burada burada belirtilmiş, işte detaylara girmiş. Burada ise yabancı şirketlere göre de yine aslında potansiyelli olduğundan bahsediliyor. Bu şekilde sorular sorabilirsiniz. Yine e, Investing tarafında çok fazla e, portföy var. E, her ay güncellenen, yani bu e, büyük kuruluşların ve e, yatırım şirketlerinin burada portföylerini görebiliyorsunuz. Bunları değerlendirme şansınız var. Yine yapay zekanın portföyünü an van görebiliyorsunuz. Bununla ilgili de her ay hangi ekleme çıkarma yaptıklarını görebilmektesiniz. Hisse taramaları yapabiliyorsunuz. Hızlı taramalar da bulunmakta. E, Investing tarafında da e, kanala özel yüzde on beşlik bir indirim var. Bunu da e, değerlendirebilirsiniz. Ben de Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara hazırlamış olduğum bu tablonun paylaşımını gerçekleştiriyorum. Burada hedef fiyatları, e, işte stop ve kazanç seviyelerinizi yazarsanız mail geliyor size de. E, portföyünüzü de yönetebilirsiniz. E, büyümelerinizi, geçmiş işlemlerinizden sonra durumlar nasıl gidiyor, e, fon portföyünüze kadar yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Kapsamlı bir çalışma. Bunun da paylaşımını yapıyorum. Ayrıca daha küçük versiyonu da e, yorum yapan arkadaşlara e, içerisinden bir kişiye paylaşacağım. Bu e, formatını da e, yorumda bulunan arkadaşlara bir çekiliş yaparız. Evet, son şirkete haydi geçelim. Son şirket e, Tuğçelik Alüminyum, e, Tuç L K koduyla. E, bu şirketin yine bakın Gartley formasyonu var. Burada kocaman bir formasyon. Bakın şuradan başlıyor. Çok yüksek ve şurada biten bir formasyon. Hedef seviyesi burada on sekiz liralara kadar hedef. Geçmiş zirve seviyesine yakın bir hedef. E, iki katlık potansiyel bu formasyon e, vermiş durumda. E, gayet güzel. Yine baktığımızda bakın Bollinger orta bandının üzerinde ikili pozitif kapama e, söz konusu. Önemli görüyorum bunu. Bakın çok uzun zamandır şurada hiç yok arkadaşlar. İkili pozitif kapama. E, şurada bir vermiş. E, ama geçmişinde bakın şöyle ralliler var. E, o yüzden hani önemli gördüm. Yine burada e, Ichimoku bulutunun üzerine attığı bir bölge e, biraz da düştü. Pullback'e çok yaklaştı. Bakın şuraya bir alarm e, ben de eklemişim. sekiz lira doksan kuruşa alarm atmışım. E, yine bu kanalın altında bir sekiz kırk ikiye alarm atmışım mesela şu bölgelere. E, yani bu iş hani e, bir yerden sonra hani olabildiğince e, olumlu durumdaki şirketlere sepetinde bir miktar ayırmanla ilgili durumlar. Hani yoksa kesin alacak götürecek durumlar yanlış. Riski bölmek çok çok önemli. Kanalın adından da anlaşılacağı üzere sepet sepet hisse arkadaşlar. Sepet oluşturmak zorundayız ki e, işte bazı çok yüksek atak yapıyor. Hemen kar cebe yakışır deyip çıkmana gerek kalmıyor. Sepetin güçlü kaldığından dolayı o şirketi daha taşıma imkanın da oluyor. O şirketten başka yükselemeyen şirketine, güvendiğin şirketine de e, eklemeler de yapıyorsun karından. E, o yüzden sepet çok çok önemli. Yatırımlarını bir iki şirkete lütfen bağlama. Bu şekilde de tamamladım arkadaşlar. E, uzunca bir anlatım oldu. Sonuna kadar dinlediyseniz de teşekkür ederim. E, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.